İngiliz sterlini 12,32 Türk lirasına ulaşırken 1 euro 10,64 Türk lirasından, 1 Amerikan doları ise 8,68 Türk lirasından işlem görüyor. Başkent Lefkoşa trafiğini kitleyen Hayvan Üreticileri ve Yetiştiricileri Birliği'nin eylemi bugün de devam edecek. Kıbrıs Türk Ticaret Odası Başkanı Turgay Deniz, geçiş kapılarının açılmasının ekonomi yönünden hayati olduğunu belirterek kapıların bir an önce açılması gerektiğini söyledi. Türkiye Ticaret Bakanı Mehmet Muş, ekonomik ve ticari işbirliğinin geliştirilmesi amacıyla yarın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geliyor. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, dünyanın sık sık Kıbrıs'ı karşılarına getirdiğini belirterek Avrupa Birliği'nin sorun çözülmeden Kıbrıs Cumhuriyeti'ni üyeliğine almasına tepki gösterdi. Türkiye'de Cumhuriyet Başsavcılığı'nın gazeteci Kutlu Adalı'nın öldürülmesiyle ilgili soruşturma başlatılmasını değerlendiren Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay, devlet olarak yapmamız gerekeni Türkiye Cumhuriyeti yaptı. Bizimkiler uyudu. Bu devleti bir kez daha mahcup ettiler diyerek hükümete girişimde bulunmaması nedeniyle tepki gösterdi.